Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde KUR'AN'IN DİNİNE GÖRE HANGİ DURUMLARDA TÖVBE KABUL EDİLMEZ? Başka bir deyişle geçerli değildir. Bunu size anlatmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi tabi sadece ayetlere dayanarak. Kur'an bu konuyla ilgili de hiçbir hususu eksik bırakmamıştır ve hangi şartlarda tövbenin kabul edeceği ve hangi edileceği ve hangi şartlarda edilmeyeceğine dair çok düşündürücü bilgiler vermektedir. Bunlardan bazıları Nisa suresindedir. Bazıları da Ali İmran suresindedir. Bu videomda sadece başka ayetler de vardır tabi tövbeyle ilgili ama bu videomda sadece Nisa suresinde ve Ali İmran suresinde yer alan ayetleri okumak istiyorum. Öncelikle Nisa suresinin on yedinci ve on sekizinci ayetlerini size okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemet tevbetu alallâhi lellezîne ya'melûne su'a bicehâletin thumme yetûbûne min qarîb. Feulâike yetûbullahu aleyhim. Ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah'ın kabul ettiği tövbe cehaletle bir kötülüğü yapıp sonra yakında tövbe edenlerindir sadece. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. İşte Allah bunların tövbelerini kabul eder. وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Ve Allah alimdir, her şeyi bilendir, hakimdir, hikmet sahibidir. Sonra devam ediyor bakın. Ondan sonraki ayette çok düşündürücü bir mesaj veriyor Allah. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ. Yoksa kötülükleri yapıp ne zaman ki onlardan birine ölüm geldiğinde قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ, işte ben şimdi tövbe ettim demiş olan, olan ile demiş olan kişi ile وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ, kafirler olarak ölenler için tövbe yoktur. اُولَٰئِكَ اَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. İşte bunlar için acıklı bir azap hazırlamışızdır. Bakın burada çok önemli bir mesaj veriyor tövbeler hakkında Kur'an. Açıkça neyi anlıyoruz? Mutlaka tövbe son nefesinden önce yapılmalıdır. Eğer bir insan artık son nefesine gelmiş, artık ölümle ilgili bazı hakikatlerine beyan olmuşsa Allah bundan sonra o kişinin tövbesinin geçerli olmayacağını açıkça dile getirmektedir. Demek ki günah ne olursa olsun mutlaka tövbe son nefesten önce yerine getirme, getirilmelidir. Kabul edilebilmesi için.
Bir kabul edilmeyecek bir durumu daha belirtiyor Allah. O da Ali İmran suresinin doksanıncı ayetinde. Onu da okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine keferu ba'de imanihim thumme izdadu kufran len tuqbele tevbetuhum ve ulaike humu'd-dallun. Hiç kuşkusuz ki inkar edip thumme izdadu kufran, sonra da inkarda artmış olanların len tuqbele tevbetuhum, tevbeleri kabul edilmeyecektir. Ve ulaike humu'd-dallun. İşte bunlar dalalete düşenlerin ta kendileridir. Bakın, bir insan iman etmiş, sonra Allah muhafaza inkara sapmış, sonra da o inkarda daha fazla artmışsa, onun inkarı daha artmışsa, bunda daha şiddetli bir hale gelmişse inkar etmede, Allah bunun da tövbesinin mümkün olmadığını ifade etmektedir. Zaten mantık olarak da baktığımızda bir insan, iman eden bir insan Allah muhafaza inkara sapıyor. Ondan sonra daha da o inkarda fazlalaşmış, inkarı daha da Allah korusun artıyor bu insanın. E bu insanın zaten tövbeyle bir işi olmayacaktır. Çünkü sürekli daha da fazla bir şekilde kötülüklere yöneliyor demektir. Bu anlamda da baktığımız zaman zaten bunun da tövbesi geçerli olmadığından bu adam zaten tövbe edemeyecektir. Bu sebeple de bunun da geçerli olması mümkün olmayacaktır. Toparlamak istiyorum sohbetimi. Ali İmran suresinin bu ayetinden ve Nisa suresinin iki ayetinden, on yedinci ve on sekizinci, on yedinci ve on sekizinci ayetlerinden şunu anlıyoruz. Mutlaka tövbe için kötülüğün cehaletle yapılıp ondan sonra çok geçirmeden bu olayın anlaşılıp pişman bir şekilde tövbe edilmesi gerekmektedir tövbenin kabulü için. Ve bu kesinlikle son nefesten, insanın son nefesinden önce yapılmalıdır. Böyle olduğu takdirde Allah tövbesinin, bu insanların tövbelerinin kabul olabileceğini, tabi Allah'ın dileğiyle, Allah'ın istedi-, isteğiyle, Allah izin verirse tabi, onu da üzerine basarak söylemek istiyorum, altını çizerek ifade etmek istiyorum. Allah'ın izniyle Allah kabul edebileceğini beyan ediyor. Bunun dışında son nefesinden sonra ya da iman etmiş, daha sonra inkar etmiş, daha sonra da inkarda artmış birinin ise tövbesinin olmayacağını açıkça Allah ayetleri direkt getirmektedir demek istiyorum. Ve bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.